Sayın seyirciler, bir tavuk 6 kilo tuzla kaplanıp pişiriliyor. Ama tuzsuz nasıl olur diye merak ediyorsanız sıradaki haberimizi izleyin. Çünkü arkadaşlarımız da merak etti ve kalkıp Hatay'ın Reyhanlı ilçesine gitti. Tuzda tavuk, Reyhanlı'ya özgü bir yemek. İlginç bir yöntemle tuzda pişirilen tavuk, onca tuza rağmen tuzsuz tadıyla yiyenleri şaşırtıyor. Reyhanlı'da Yenişehir Gölü kıyısındaki lokantalarda yapılan tuzda tavuğun bu şaşırtıcı pişirme yöntemini ustası anlattı.
Önce temizliyoruz. Ondan sonra salçamızı sürüyoruz. Kekik, bir de Maraş biberi tatlı olacak, yani acı değil. Onu üzerine serptikten sonra tekrar tepside hazırlığını yapıyoruz. 2 kilogram tuzu tabana şey diyoruz. Beyaz kağıttan düzelttikten sonra tavuğumuzu sırtı üst kısmına gelmek şekilde üzerine ayrıyetten 4 kilo tuz daha ilave yapıyoruz. Yani toplamı 6 kilo. Onu bastıktan sonra fırına atıyoruz. Fırında 1,5 saat pişme şeyinde kalıyor.
İşletme sahibi Mustafa Bey'e özel bir formülü var mı diye sorduk.
Onun formülünü herkese verirsek biz burada iş yapamayız. O bize mahsus. Yani şöyle diyelim, babadan oğula gibi. Yani biz ustalarımıza veyahut da bir başkasına verdiğimiz zaman zaten değeri kalmaz. Herkes yapmaya, aynı lezzeti vermeye kalkar. Zaten patent olarak bizim öyle bir korkumuz yok ama herkes yapsın ama lezzeti veremesin. O bizde kalsın. Yani onu meslek sırrı diyelim. Kimseye vermeyelim.
Tavuk üzerine kaplandığı tuz kütlesi içinde kendi yağı ve buharı ile fırında pişiriliyor. Lezzeti de buradan geliyor. Tavuk daha sonra müşterilere bulunduğu tuz kütlesi içinde servis ediliyor. Acaba tuzda tavuğu gören müşterilerin tepkisi nasıl oluyor?
Yani önce şaşırıyor bir bunun içinde ne var diye. Yani tuza nasıl olacak diye, nasıl çıkacak, işte tuzu çok mu olacak, az mı olacak, tansiyonum var, işte kolesterolüm var, biliyorsunuz. Hep evhamlıyız Türk milleti olarak. Onları hep düşünüyoruz. Sonra diyoruz işte bunun sadece derisine tuz olur, gerisine siz tuz atar yersiniz, tuzsuz olur.
Servis edilen tuzda tavuğun bir özelliği ise sadece bayan müşterilere tokmakla kırdırılması.
Tokmağı. Sert bir şekilde. Yalnız bitmedi, bir saniye.
Ama önce mani okumak gerekiyor.
Ezmeyle büzmeyle beni bulamazsınız gezmeyle. Altın saplı tokmak ile hanımefendi kırsın tuzlarımı diyor efendim tavuğumuz. Buyurun.
Şöyle yan taraflara efendim.
Vur ya, vur.
Şöyle yan taraflara.
Sevmediği güne vur şu tane şöyle.
Tamamdır efendim. Tamamdır.
Tuzda pişirilen tavuk Hatay'a özgü mezeler eşliğinde servis ediliyor. Tuzda tavuğun yurt dışından gelen müşterileri de var.
Rus müşterimiz, İngiliz müşterimiz, hatta Çin iş icabı, sırf tuzda tavuk değil de Antakya'ya gelip de tuzda tavuğu yemeden giden yok. İlle tuzda tavuğu istiyor.
Yolunuz Reyhanlı'ya düşerse Yenişehir Gölü'nde tuzda tavuğun tadına bakmayı unutmayın.